Güneydoğu Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteninde günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin destek verdiği beşinci geleneksel Cennetin Çocukları Şanlıurfa Yetim Şenliği renkli görüntülere sahne oldu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle İ H H Şanlıurfa, İ H H Sultanbeyli ve Sultanbeyli Kaymakamlığı tarafından düzenlenen beşinci Geleneksel Cennetin Çocukları Şanlıurfa Yetim Şenliği Şanlıurfa'da yapıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Tesislerinde düzenlenen etkinliğe Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, İ H H Şanlıurfa temsilcisi Behçet Atilla ve çok sayıda davetli katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetinin okumasıyla başladı. Etkinlikte çocuklar palyaço gösterileri ve alandaki oyun parkurunda doyasıya eğlendi. Yetim çocukların yoğun ilgi gösterdiği programda çocuklara bisiklet hediye edildi. Yetim çocukların yüreklerine dokunmanın önemine vurgu yapan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şunları söyledi.
Baharın güzel çiçeklerisiniz sizler. Efendim, şimdi burada çok güzel bir etkinlik var. İ H H'mız bu güzel çocuklara, bu meleklere bisiklet dağıtacak. Bu güzel hayra ortak olan herkes çok büyük bir iş yaptığını bilsin. Bu güzel çocuklarımızın yüreklerinden geçiyor. Onların gözyaşlarını silmeden geçiyor. Onların başını okşamadan geçiyor. Onlara sevgi göstermeden geçiyor. Kimler bu çocuklarımıza sevgi göstermişse, kimler bu güzel çocuklarımıza el uzatmışsa, kimler bunların bisikletlerinin tekerlerinin dönmesine vesile olmuşsa onlara bir alkış çalmamız hak değil mi? Eğer koşacaksak çocuklarımız için koşalım. Yürüyeceksek çocuklarımız için yürüyelim. Yürüyeceksek hayır için yürüyelim. Yürüyeceksek Allah'ın yanında makbul bir hizmet için yürüyelim.
İ H H İnsani Yardım Vakfı Şanlıurfa temsilcisi Behçet Atilla ve etkinliğe katılan yetim aileleriyle çocuklar etkinliğin düzenlenmesindeki emeklerinden ötürü Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve yetimleri sevindiren herkese teşekkür etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz destekleriyle şu anda Urfa'da Cumhuriyet Tesisleri, sosyal tesislerinde yetim altı yüz yetim çocuğumuza, kutsal emanet dediğimiz yetim çocuklarımıza Cennetin Çocukları Şenliği adı altında bir program yaptık. Bir gün de olsa bunlar Daha mutlu, daha güzel bir ortam olsun istedik. Bu programda emeği geçen tüm kurum kuruluşlara ve gönüllülerimize ve destekçilerimize teşekkür ediyoruz.
Allah bin kere razı olsun. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çocuklarımızın yüzlerini güldükleri için Allah onlardan, cümleten, devletimizden de milletimizden de razı olsun.
Bugün bizi çok güldürdüler, ettiler. Allah da onları hep güldürsün.
Ceylanpınar'daki bir trafik kazası haberiyle devam ediyoruz. Ceylanpınar ilçesinde vinçle tırın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza Ceylanpınar Kızıltepe Karayolu'nun Saratçeşme Mahallesi yakınlarında meydana geldi. A F kontrolündeki altmış üç S D altı yüz doksan yedi plakalı kamyon ile sıfır bir F U sıfır sekiz plakalı tır çarpıştı. Kazada üç kişi yaralandı. Yaralılar ihbarla olay yerine giden yüz on iki acil servis ekiplerince ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'da Açıksu Caddesi'nde tezgahtan yere dökülen isotu toplayarak yeniden satışa sunan esnafa para cezası uygulandı. Biber zabıta ekiplerince imha edildi.
Şanlıurfa'da bir iş yerinde yere dökülen isotların esnaf tarafından toplanarak tezgaha konulup satışa sunulması zabıta ekiplerini harekete geçirdi. Görüntülerden iş yerini belirleyen ekipler isota el koyup imha etti. Esnafa da ceza kesti. Konuyla ilgili Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan yazılı açıklamada Açıksu Caddesi'nde biber ve baharat satışı yapan iş yerine dün Zabıta Daire Başkanlığımız beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesinden idari yaptırım tutanağı düzenledi. İş yerinin kısa süreli faaliyetten men edilmesi için Büyükşehir Belediyesi Encümeni tarafından karar çıkartılacak. Ayrıca dün Zabıta Daire Başkanlığımıza bağlı ekipler, Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri iş yerindeki biberlere el koyarak imha etti. Zabıta Daire Başkanımız İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Gıda Kontrol Şube Müdürlüğü bilgilendirdi. Gıda Kontrol Şube Müdürlüğü tarafından iş yeri hakkında yasal işlem başlatılacak denildi. Şanlıurfa Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri ise konuyla ilgili soruşturma başlattı. İş yeri sahibine hijyen kurallarına uymadığı için sekiz bin beş yüz lira ceza işlem uygulandığı, ayrıca dükkandaki ürünlerden alınan numunelerin analiz sonucuna göre işlem yapılacağı bildirildi.
Sevgili seyirciler, Pençe Kilit Operasyonu'nda etkisiz hale getirilen terörist sayısı seksen beşe çıktı. Ayrıca P K K'ya ait çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi.
Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu'nda üç P K K'lı teröristin daha SİHA'lar tarafından etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı seksen beşe çıktı. Sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda şu ifadeler kullanıldı. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör örgütü P K K'nın inlerini yerle bir etmeye devam ediyor. Başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonunda üç P K K'lı terörist daha SİHA'larımız tarafından etkisiz hale getirildi. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı seksen beşe yükseldi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Irak'ın kuzeyinde başlatılan Pençe Kilit Operasyonu ile teröristlerin inlerini başlarına yıkan kahraman Mehmetçik, bölgede terör örgütü P K K'ya ait çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirdiği ifadelerine yer verdi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Toplumda Kadın ve Anne Söyleşisi programına katıldı. Başkan Beyazgül, güçlü bir toplum güçlü aile bağlarıyla kurulur dedi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı koordinasında gerçekleştirilen Toplumda Kadın ve Anne Söyleşisi Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda yapıldı. Söyleşiye Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün yanı sıra yazar Asuman Kara Mustafaoğlu ve çok sayıda davetli ile kadınlar yoğun ilgi gösterdi. Güçlü bir toplumun güçlü aile bağları ile kurulacağının altını çizen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, huzur evlerinde bir annenin hikayesini anlatarak annelerin hayatımızdaki yerinin yüksek mertebede olması gerektiğini aktardı.
Huzur evleri aslında insanlarımızın büyük ayıbı. İçerisinde ömürlerinin son demlerinde olan anneler ve babalar, örf, adet, gelenek ve görenekler hepsi sözde kalmış. Adı huzur evi. Oysa huzur hiç uğramadı oraya. Eskiden yaşlılarımızı kapatmazdık başka yerlere. Onların yüzü suyu hürmetine belalar def oluyor der, onları nimet bilirdik. Boyunlarını büküp bırakmazdık. Dışarıdan huzurlu gibi görünen bu sessiz, sakin binalarda ne fırtınalar kopuyor, kim bilir? Kaç anne anlatmak, haykırmak istedi duygularını, kaç anne yazmak istedi bilinmez. O annelerin adına yazdım bu satırları. Bu mektup huzursuz odalardaki yüreği yorgun annelerin sessiz çığlıklarıdır. Evet, annenin hikayesi böyle devam ediyor. Huzur evine bırakılmış bir anne çocuğuna ilişkin duygularını yaşıyor.
Es, e, önceki zamanlarda eve giren her çocuk, her torun ninesinin elini öperdi, öyle evin içerisinde gezinmeye başlardı. Neden? Onun duasını alsın. Eskiden bizim yaşlılarımız yaşlandıkça kıymetlenirdi, değer görürdü. Şimdi efendim bu düşünceyi, bu medeniyeti değiştirmek istiyoruz. Dün de bahsettim. Şu çocuklar bizim çocuğumuz. Anneler bunu kendi sevgileriyle yetiştiriyor. Kendi göğüslerine bas-, basıyorlar, merhametleriyle yetiştiriyor. Onlar da yüreklerinde ne varsa onu veriyorlar. Ve onların tırnakları taşa değsin, değmesin, benim başım taşa değsin diyorlar. Acıları çocukları, mutlulukları çocukları, sevinçleri çocukları, onların güzel yaşamları çocuklarıdır. Hal böyleyken, şimdi ne getirdiler karşımıza? Efendim Z kuşağı. Neymiş? Z kuşağı böyle davranır, böyle oturur, böyle kalkar. Ben şuradan sesleniyorum. İşte hesaplaşmamız, yüzleşmemiz gereken konu bu. Hiçbir çocuk bir harfin çocuğu olamaz. Her kuşakta, her dönemde çocuk annenindir, babanındır, kimsenin değildir.
Harran Üniversitede, Harran Üniversitesi'nde de sınav heyecanı vardı sevgili izleyiciler. Dünyanın birçok ülkesinden başarılı öğrencilerin seçilip Türkiye'de bulunan üniversitelere kazandırılması amacıyla yabancı öğrencilere yönelik iki bin yirmi iki yılı sınavlarının ikincisi gerçekleştirildi.
Uluslararası Öğrenci Koordinatörlüğü tarafından organize edilen İstanbul, Şanlıurfa, Hatay, Gaziantep, Ankara, Mersin, Bursa, Kilis, Kayseri ve Kahramanmaraş olmak üzere on farklı şehirde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen yabancı öğrenci ikinci sınavına seksen altı farklı uyruktan öğrenci katılım sağladı. Ön lisans ve lisans seviyelerindeki programlara yerleşmek için Türkçe, İngilizce ve Arapça dillerinde eş zamanlı olarak yapılan sınav on ilde yirmi altı binada, üç yüz otuz beş derslikte ve on bin dört yüz doksan altı öğrencinin katılımı ile yapıldı. Yabancı uyruklu öğrencinin sınavının sorularının hazırlanması, sınavın organizasyonunun gerçekleştirilmesi ve ölçme değerlendirilmesine kadar tüm aşamaları Harran Üniversitesi akademisyenleri tarafından gerçekleştirildi. Sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından yerleştirilmeye hak kazanan öğrenciler aldıkları puan sıralamasına göre ve tercihleri doğrultusunda yabancı uyruklu öğrenci kontenjanından yararlanarak Türkiye'de bulunan doksan bir üniversiteye kayıt yapma hakkı kazanacaklar.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Bahçeli Evler ve Açık Su Caddesi'nde yürüttüğü denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ürünlere el koydu.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü halk sağlığını korumaya yönelik yürüttüğü denetimlerini bölge bölge devam ettiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla çalışmalarını sürdüren Zabıta Müdürlüğü market ve bakkallara yönelik denetime çıktı. Şanlıurfa'nın en işlek noktaları olan Bahçeli Evler ve Açık Su Caddesi'nde gerçekleştirilen denetimlerde iş yeri açma ruhsatı, hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihleri kontrol edildi. İnceleme esnasında bir markete giren zabıta ekipleri tüm gıda ürünlerinin son kullanma tarihlerinin geçtiğini belirledi. Gazlı içecekler, cips ve hazır çorbaların bulunduğu dokuz kalemde dört bin yüz yirmi ürün ele geçirildi. Açık Su Caddesi'nin sürdürülen denetimde ise bir markette kilolarca küflenmiş ve bozulmuş gıda ürünü bulundu. Denetim esnasında otuz altı kilogram kuru yemiş, yirmi beş kilogram pestil, seksen beş kilogram turşu, altmış üç kilogram peynir, doksan üç kilogram zeytin, doksan yedi kilogram domates salçası ve yirmi yedi kilogram cevizli sucuğa imha edilmek üzere el konuldu. Tarihi geçmiş yiyecekler tutulan tutanağın ardından imha edilirken vatandaşların sağlığını hiçe sayan iş yerleri hakkında cezai işlem uygulandı. Amaçlarının halkın sağlığını ve menfaatini korumak olduğunu belirten Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise denetimlerin aralıksız olarak süreceği ve vatandaşların karşılaştıkları olumsuzlukları dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne bildirmeleri istendi.
Ölümünün üzerinden dokuz yıl geçmesine rağmen arabesk müziğinin bir numarası olarak hafızalarda yer edinen Şanlıurfalı sanatçı Müslüm Gürses'in hayranı tarafından oluşturulan arşiv büyük ilgi görüyor.
Şanlıurfa'da yaşayan plak ve kaset arşivcisi kırk bir yaşındaki Hüseyin Burkan Kolu otuz yıldır Müslüm Gürses hayranlığı dolayısıyla iş yerini adeta Müslüm Gürses Müzesi'ne dönüştürdü. Giydiği eşofmanından mendiline, yeleğinden kravatına, çocukluk fotoğraflarından son fotoğraflarına, Almanya'da çıkarılan ilk taş plak ve onlarca kasetine kadar birçok Müslüm Gürses eşyasını iş yerinde sergileyen Burkan Kolu, Türkiye'nin yanı sıra Avrupa ve dünyadan Müslüm Gürses hayranlarının iş yerine ziyarete geldiğini söyledi.
Resmi, çocukluk resmi.
Müslüm Baba'ya ait burada kasetler var, plaklar var, C D'ler var, filmler var, sinema afişlerimiz var. Ondan sonra giymiş olduğu aşörtmen takımımız var, yelek var, kemeri var. Ondan sonra mendili var. Burada Müslüm Gürses adına ne ararsanız her şey mevcuttur burada. Burada küçük bir müze kurmuşuz yani. Yurt dışından gelen Müslümcü arkadaşlarımız oluyor. Şehir dışından gelen arkadaşlarımız oluyor. Buraya girdikleri zaman ayrı bir dünyaya kavuşuyorlar burada. Yani şu an onu anlatırken bile gerçekten çok duygulu anlar oluyor. Yaşamış olduğumuz anlar tekrar gözümün önüne geliyor. Yani duygulanmamak elde değil. Gerçekten Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Nikah fotoğrafı.
Siverek Belediyesi ve sivil toplum kuruluşlarınca organize edilen Komişkan birinci Kültür Festivali başladı.
Böyle misafir olarak da kalıcı olarak da çok ağırlıyoruz sizleri.
Siverek Belediyesi ve sivil toplum kuruluşlarınca organize edilen Komişkon birinci Kültür Festivali başladı. Program kapsamında Ukrayna Türkiye Büyükelçiliği Heyeti Japon Sanatçılar ile Tertip Komitesi Belediye Başkanı Ayşe Çakmak makamında ziyaret etti. Komişkon özel defterini imzaladığı ziyarette Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'a gelen heyete yöresel ürünler takdim etti. Siverek Belediyesi Millet Bahçesi'nde devam eden etkinliğe katılan Başkan Ayşe Çakmak kurulan yöresel el sanatları ve yöresel lezzetlerin bulunduğu standları ziyaret etti. Beraberinde misafirleri alanı gezen Çakmak davetlilerle bir süre sohbet etti. Etkinlik kapsamında çocuklara uçurtma ve tişört dağıtan Başkan Ayşe Çakmak plaket törenine katıldı.
Çok teşekkür ederiz sizi devlet ve halklar, herkes bizi Ukrayna destekliyor.
Bu tür etkinliklerin ve festivallerin unutulmaya yüz tutmuş tarihimizi ve özellikle de kültürümüzü yansıtan bu güzel etkinliklerin barışa ve beraberliğe, birliğe, paylaşıma katkı sağlaması hepimizin özlemle beklediği zamanlardı. Bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz Kormişkan Festivali'nin ilerleyen zamanlarda devamını ve her yıl daha renkli, daha verimli olmasını temenni ediyorum.
Fransa'nın Lyon kentinde düzenlenen Festikültür Fuarı'nda Türk yemekleri tanıtırken Şanlıurfa kebabı da ziyaretçilere ikram edildi.
Fransa'nın Lyon kentinde düzenlenen Festikültür kapılarını bu kez Türkiye için açtı. Bugün sona erecek olan fuarda Avrupa ülkeleri ve Fransa'nın farklı şehirlerinden gelen özgün ürünler sergilendi.
Fuarda Mersin tantuni döner, İzmir kumrusu, Çanakkale peyniri, Ege'nin zeytinyağı, Adana ve Şanlıurfa kebabı, Gaziantep baklavası, Erzurum'un oltu taşı, Çorum leblebisi, Kayseri pastırması, Afyon sucuğu ve Afyon kaymağı Fransa'da yaşayan Türkler ile Fransızların beğenisine sunuldu.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, akülü sandalye talebinde bulunan Ahmet Boşgün'ün talebini geri çevirmeyerek akülü sandalyesini teslim etti.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz köy köy hane hane ziyaretleri kapsamında kendisine yöneltilen istek ve önerileri çözüme kavuşturmaya devam ediyor. Harran ilçesinde çocuk, kadın, yaşlı demeden herkesin talebini dinleyip çözüme kavuşturmanın mutluluğunu yaşadığını ifade eden Başkan Özyavuz, her insanın yaşamı kadar engelli bireylerin hayatı ve istekleri de önemlidir. Unutmayalım ki engellilik birey ve ailesi için zorlu yaşam koşullarını beraberinde getirmekte ve onların yaşadığı sorunlarla baş etmeleri sürecinde bizlere görevler düşmektedir. Nasıl ki tohumu toprağa emanet ediyorsak, engelli bireylerimiz de toplumun her ferdine emanettir. Her kapsamda engelli bireylerin toplumda yalnızlaşmasını önlemek için onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün de Minare mahallemizde ikamet eden Ahmet Boçgün amcamıza akülü sandalyesini teslim ettik. Cenab-ı Allah Ahmet amca gibi şifa bekleyen tüm hastalarımıza Şafi ismiyle şifa versin ifadelerini kullandı.
Adana'da yanan bir motosikleti vatandaşlar yaklaşık yüz elli litre şalgam suyu dökerek söndürdü.
Edinilen bilgiye göre yangın Cuma günü akşam saatlerinde Merkez Seyhan ilçesine bağlı Fevzi Paşa mahallesinde bulunan Adana Merkez Otogarı'ndaki dokuz numaralı peronda meydana geldi. İddiaya göre park edilen motosiklette henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangını gören vatandaşlar durumu itfaiyeye haber verdi. Vatandaşlar itfaiye gelene kadar otogarın yangın tüpüyle yangını söndürmek istedi ancak tüp çalışmadı. Bu sırada otogarda şalgam satan ve Mardin'e yüz elli litre şalgam gönderecek Veysel Kaplan şalgamların feda ederek hepsini yanan motosikletlerin üzerine döktü. Bu anlar ise cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Yangın dökülen şalgam suları sayesinde kısa sürede söndürülerek motosiklet ise kullanılamaz hale geldi.
Engelliler Haftası kapsamında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Engelliler Koordinasyon ve Yaşam Merkezi'nde bir araya gelen özel çocuklar polis yeleklerini giyip araçları durdurdu.
on on altı Mayıs tarihleri arasında kutlanan Engelliler Haftası kapsamında bir araya gelen özel çocuklar bir günlüğüne trafik polisi oldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nün ortaklaşa olarak düzenlediği programda özel çocuklar polis olmanın heyecanını yaşadı.
Ben de kızım engel. Evet. Ee, engelli vatandaşlarımıza yolda karşıdan karşıya geçerken daha duyarlı, daha yardımcı olabilecek şekilde ilerlersek.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Engelliler Koordinasyon ve Yaşam Merkezi'ndeki kurslara katılan özel çocuklar polis abileri ve ablalarıyla trafikte biz de varız mesajı verdi. Trafik, Yunus, motorize ve toplum destekli polislik ekipleri tarafından polis yelekleri giydirilen özel çocuklar caddelere inip trafik denetimi yaptı.
Daha özen göstermesiyle ilgili olarak vatandaşları bu şekilde uyarıyoruz.
Polis abileri ve ablalarıyla birlikte kırmızı düdük çalıp araçları tek tek durduran özel çocuklar sürücülerin trafikte dikkatli olmalarını istedi. Trafikte seyrederken engelli bireylerin unutulmamasını ve onlara yol vermeleri gerektiğini anlatan özel çocuklara sürücülerden de destek geldi. Trafikte biz de varız mesajı veren özel çocuklar daha sonra Engelliler Koordinasyon ve Yaşam Merkezi bahçesinde Yunus ve motorize ekipleriyle polis motosikleti kullandı. Polislerin arkasına oturan özel çocuklar bahçede tur attı. Bir günlüğüne polis olmanın heyecanını yaşayan özel çocukların mutlulukları yüzlerine yansıdı. Kimi özel çocuklar motosiklet ile tur atarken kimisi ise polislerle fotoğraf çektirdi.
Nasıl, mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Neler yaptın?
Arabaları doldurduk polis ablalardan birlikte.
Polis olduk, kurallara e, uyduk. Çok mutluyuz.
Trafik polisi bize kural anlattı. Yayalara, engelliler geldiyse arabaları durduracağız.
on on altı Mayıs Engeller Haftası'nda e, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğümüzden Yunus, Yunus polislerimiz bizleri yalnız bırakmadı. Hakikaten bugün engelli öğrencimize çok güzel etkinlikler yaptılar. Biz Yunus polislerimizi, polis abilerimizi, ablalarımızı burada görmek bizi çok mutlu etti. Ayaklarınıza sağlık.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyorum. Hoşçakalın.